Açılış konuşmalarını yapmak üzere Türk Hepatobiliyer Cerrahi Derneği Başkanımız ve Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Mustafa Kerem'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Günaydın Sayın Dekanım, sayın meslektaşlarım, değerli öğrenciler. Hepiniz hoş geldiniz. Türk HPB Cerrahisi Derneği 8. bölgesel toplantımızı yapıyoruz bu dönem içerisinde. İzmir'le başlamıştık, yine Ege'de devam ediyoruz. Akut pankreatitte güncel yaklaşım konulu toplantıyı burada yapmamızı kolaylaştıran sevgili Önder Hocama ve Okay Hocama çok teşekkür ederim. Derneğimizle ilgili birazcık kısa bilgiler vermek isterim. Türk HPB Cerrahisi Derneği 1989 yılında İstanbul Üniversitesi'nde kurulan Pankreas Karaciğer Safra Yolu Cerrahisi biriminin uzantısı olarak Ali Uras Hoca tarafından onun önderliğinde kuruldu. 1993 yılında ilk ulusal toplantımızı, uluslararası katılımlı bir toplantıyı İstanbul'da gerçekleştirdi ve o günden bu zamana kadar düzenli olarak 2 yılda bir toplantılarımızı yapmaktayız. Üye sayımız şu an 840 civarına kadar çıktı. Derneğimizin birçok aktivitesi var. Bunlardan bir tanesi bunun gibi bölgesel toplantılar, webinar toplantıları, ulusal konseyimiz var. Her ayda 2 kez yaptığımız çok problemli pankreas karaciğer cerrahisi olgularının tartışıldığı olgu sunumları. Bunun dışında ulusal toplantımız var. Tabii ki eksiğini gördüğümüz özellikle genel cerrahi asistanları ve eğitim sonrası HPB cerrahisinin temellerinin anlatılmadığı konusuyla ilgili sıkıntıların olduğunu düşündüğümüz bir okul kurmayı planladık 1,5 yıl önce. Ve yönetim kurulu böyle bir okulun kurulmasıyla ilgili çok ciddi destekte bulundu bize. Derneğimizin eğitim kurulu var, bilim ve araştırma kurulu var. Bu okul projesi derneğimizin eğitim kurulu tarafından gerçekleştirildi. Türk HPB Cerrahisi Sanal Okulu. Okulun temel amacı da aslında sadece asistanlar da değil, bütün öğrenciler de girip üye de olabilirler. Karaciğer anatomisinden başlayarak karaciğer cerrahisi, transplantasyon, immünolojisi, pankreas cerrahisi, pankreas anatomisi gibi HPB'nin bütün konularının ele alındığı toplam 69 dersten oluşan çok geniş bir müfredat.
Kayıtlarımız tamamen ücretsiz ve şu an 1200 kadar kayıtlı öğrencimiz var. Bunların 300'ü akademisyen, diğerlerinin çoğu genel cerrahi asistanları ve uzmanları. Çok büyük bir rakam. Bizim hedefimiz 200'dü. Ulusal Cerrahi Derneği'nden çok ciddi destek aldık. Diğer derneklerden de destek aldık ve diğer derneklere de aslında örnek olduk. Web sayfamız, okulumuzun web sayfası dernek üzerinden giriliyor ama ayrı. Burada girdiğiniz zaman bir üye girişi var. Çok rahat bir şekilde kayıt yaptırabiliyorsunuz. Derneğimizi aynı zamanda da Türkiye'deki pankreas ve karaciğer cerrahisini geliştiren, temellerini atan Ali Uras Hoca ve Ali Menteş Hoca'yı burada saygıyla anıyorum. Okulumuzun amfi dersliklerinin isimlerini Ali Uras ve Ali Menteş Amfisi olarak adlandırdık. Girildiği zaman da hocalarımızın özgeçmişlerine ulaşabilirsiniz. Çok büyük emeklerle dernek buralara kadar getirildi sayelerinde. Tabii okul bittikten sonra bir sınav planlandı. Bu sınavı geçen genel cerrahi uzmanları ilk 20'si Kasım ayında yapılacak olan 16. Türkiye HPB Cerrahisi Derneği'ne ücretsiz kayıt yaptırıp konaklayabilecekler, misafirimiz olacaklar. Pankreas cerrahisi anatomisi, bazı derslerden örnekler verelim. Pankreas hastalıklarında tanısal radyoloji, pankreas hastalıklarında girişimsel radyoloji. Bu konuda çok yetkin hocalarımız tarafından bütün derslerimiz anlatıldı. Volkan Atsay Hoca pankreas anatomisinde dünyada gerçekten çok önemli bir bilimsel noktada ve sözü geçen hocalarımızdan bir tanesi. Bunun gibi sadece pankreas değil, bütün konular çok yetkin, işin mutfağında olan, tecrübesi çok yüksek pankreas cerrahları, karaciğer cerrahları tarafından anlatıldı. Tabii amfilerimize aynı zamanda uluslararası çok yetkin ve çok sözü geçen HPB cerrahisi camiasında çok ileri düzeyde olan hocalarımız da davetlerimizi kırmayarak dersten anlattılar. Bunlardan bir tanesi 2019-2021 yılları arasında Avrupa Derneği, HPB Derneği Başkanlığını yapan Kevin Conlon, pankreasın kistik neoplazmlarını anlattı. 2023 ve 2025 yılları arasında Uluslararası HPB Derneği'nin başkanı olacak Rene Adam Karaciğer unresectable kolorektal metastazlarında tedaviyi çok geniş çalışmalarında sunarak öğrencilerimize iletti. Yine şu anki dernek başkanımız Avrupa Afrika Dernek Başkanı Ajit Srivardhana Manchester'dan kolorektal kanserlerle ilgili 30 dakikalık çok güzel bir ders anlattı. Gelecek dönemin Avrupa Başkanı Mark Besling'den robotik pankreas cerrahisini dinledik. Yine Los Angeles'tan Yuman Fong'dan unresectable kolorektal metastazlarda palyatif tedaviyi dinleme şansımız oldu. Timothy Pavlik intrahepatik kolanjiyoselüler karsinomları anlattı. Yine Charité Hastanesi'nden hocamızdan kolanjiyoselüler karsinom derslerini dinledik. Bunun gibi uluslararası katılımlı, uluslararası konuşmacıların olduğu çok güzel bir okul kuruldu. Ve öğrencilerimizin arasında uluslararası kayıtlı olan öğrencilerimiz için de ayrı bir arayüz yaparak bu derslerin ücretsiz olarak İngilizce formatında olan derslerin İngilizce olarak dinlenmesini sağladık. Normalde Mayıs ayında yapmayı planladığımız sınavımız yaşanan deprem ve seçim süreçleri nedeniyle Eylül 9'una ertelendi. Bütün meslektaşlarımızı, girmek isteyen arkadaşlarımızı bekliyoruz. İkinci aktivitemiz, en önemli aktivitelerimizden bir tanesi HPB Radar Literatür Takip Bülteni. Yılda 4 defa yayınlıyoruz. HPB ile ilgili son 3 ayda yayınlanan bütün dergiler taranıyor ve seçilmiş makaleler, 25 ile 35 arasındaki seçilmiş makaleler hocalarımız tarafından özetlenerek yorumlanıyor. Bu da çok keyifli bir dergi. Bir diğer aktivitemiz geçen sene kurduğumuz derneğimizin yönetim kurulundan geçen Bilim ve Araştırma Kurulu. Buradaki amaç aslında birlikte çalışma kültürünü oluşturabilmek, yaptığımız ameliyatları paylaşabilmek, ulusal veri tabanı kurabilmek, karaciğer, pankreas, safra yaralanmaları gibi değişik konularda veri tabanı oluşturarak bilim camiasına, bilim dünyasına yayınlar üretebilmek, çok merkezli çalışmalar yapmak. Bu aktivitelerden bahsetmiştim. Çok kompleks vakaların tartışıldığı ulusal danışma toplantıları, ulusal konseylerimiz her ayın ikinci ve dördüncü haftası Perşembe günleri yapılmaya devam ediyor. Derneğimizin bütün aktivitelerini derneğimizin YouTube sayfasından izleyebilirsiniz. Bu toplantı dahil olmak üzere. Yaklaşık 2418 abonemiz var. Twitter hesabımız var. Buradan dernek aktivitelerini Bütün hepsini izleyebilirsiniz. Senkron kolorektal karaciğer metastazlarında güncel yaklaşım, HPB radyolojisinde güncel durum, pankreas kanseri cerrahisinde vasküler rezeksiyonlar, karşıt görüş oturumu, portal hipertansiyonun güncel tedavisi, Türk HPB Cerrahisi Derneği kurul faaliyetleri ve son olarak gelecek ay yapacağımız postoperatif pankreatik fistülde sızdırmaz hemostatik yama kullanımı gibi webinarlarımız var. Bunlar da ücretsiz bir şekilde dernek sayfamızdan izleyebilirsiniz. Online yapılan toplantılar. Son olarak 2023 9-12 Kasım tarihleri arasında yapılacak olan 16. Türk HPB Cerrahisi Kongresi'ne hepinizi davet ediyorum. Bugün çok başarılı bir toplantı geçeceğini düşünüyorum. Ve ev sahipliği için tekrar hocalarıma teşekkür ediyorum.